Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hatta link önceki videomda Brawl Stars ID'sini tanıtmıştım. Hemen başlayalım, herkes hazır olsun. Yanımda Sinan ve Ejder var. Ya ben bu yeni hesabım, eski hesabımda daha iyi, daha çok kupa, 6000 civarı. Tam hatırlamıyorum. O hesabım çalındı. Ben de bunu açtım. Hemen başlayalım. Oo Sinan. Oho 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 oho. Karşıda Kapır var. Kapır kapır. Çok kötü bir karakter var. Çok iyi yani. Aa, sıkıntı yok Sinan. Sıkıntı yok. Kazanacağız kazanacağız kazanacağız. Çok zor bu arada. Karşı takım çok güçlü. Aa, noob oldum lan bunların karşısında. Bir dakika. Hepsi çok güçlü. Aha. Yenmek imkansız ama bunları. Keşke Shelly'yi alsaydım ya. Shelly en azından iyi. İyi de. Aha tek atıyor şu. Kaç kaç kaç. Karşı takım çok olacak şimdi. Vurabildiğiniz kadar vurun arkadaşlar. Vurabildiğiniz kadar. Sanırım kaybedeceğiz. Abi salın ya. Kaybettik arkadaşlar. Oyunu bayağıdır oynamıyorum bir de. Birkaç gün önce yükledim. Silmiştim. Ah be, kaybettik. Karşı takım çok güçlü. Tabi bizde şeyler var ya, güçlü karakterler var ya. Ben değil tabi. Diğerlerinde. Bu yüzden kaybettik. Karşı takım bayağı iyiydi. Ne yapıyor yani, sıkıntı yok, no problem. Neyse. Ben Shelly alacaktım ya. Ben alacaktım. Neyse, sıkıntı yok. Hazırız. Bir dakika. Ya bir şunun profiline bakmak istiyorum. Çok güçlü gibi. Sıkıntı yok. Arkadaşlarımdan mesaj geliyor. Oh. Oha. Başladım. Başladım.
Ya dur dur. Video çekiyorum. Ege'nin acaba şeyi var mıdır? Belki onu da alırız birazdan. Aha yine karşı takım süper. Johnny'ni belki alabiliriz. Belki ama. Ege gelir mi ki lan? Belki gelir. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Ben de bu. Alamam ben bunu. Alamam. <laughs> Aa bu ne ya? Çok noob olduk bu arada. İçine ettik vallahi videonun. Ben yine ben alacağım. Aha ya. Efendim kardeşim bastı odaya. Baskın yedik. Ne oldu? Şu an gelemem, videodayım. Gider misin? Kardeşim odayı bastı. Karşı takım süper ya. Bizim takımdakiler çok güçlü ya. Böyle kupaları çok ya. Ben harici. Esinan'la Ejder'in. O yüzden kaybediyoruz. Bence bundan sonra ne yapalım? Ben niye mal gibi şey yaptım ya? Ah be. Bunu çok kötü oynadık bu arada. Bu neydi ya şimdi? Ne oluyor bize oğlum? Kulüp mü oluştursam ya? Hadi başlattım. Bunu yine kaybedersek arkadaşlar ne oluyor yani? Bilmiyorum. Karşı takım çok güçlü geliyor hep. Aa yine güçlü kesin. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Aha karşıda çok güçlü bir karakter var. Karşıda adı nedir? Adını hatırlamıyorum ama çok güçlü ya. Aha. Vur abi vur vur vur. Acımadan ölseniz de vurun abiler. Abi. Şu bak orada bir tane taş gördüm. Alın beyler, alın kaçın, al kaç, al kaç yapın. Ejder dalma ejder. Ya adın neydi senin Ejder? Unuttum da. Ramazan işte, Ramazan. Dalma Ramazan. Ramazan abi dalma. Ya, dalmayacaktın sen ya. Al al al.
Ben kaçar, bana bu kadar da yeter. Anamı, anam, anam, amanım. Korktum ya Rabbim. Aa, Resulallah. Ah git kaç. Aa, vurdum. Ama öldüm de. Ama takımıma en azından taş verdim. Hadi hadi hadi. Rastgele vurdum oraya doğru. Abi vur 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 vur. Acımadan. Aha, Ejder süper oynuyor ha. Ramazan. Aferin lan. Ramazan. Ramazan abi. Yaktın bizi. Hadi son bir tane, son bir tane. Ben de bu. Tamam, alamadım. Aferin. Aa, ben alacağım. Ben alırım. Aha öldüm. Sıkıntı yok. Ejder. Ejder ölme Ejder. Bütün hepsi sendeydi Ejder. Hah. Abi kaç kaç. Aldım. Oh vur. Ben de çoğu, ben de. Çoğu da Sinan'da. Abi saklandım ben. Saklan saklan. Sinan saklan. Sinan saklan. Sinan. Sinan kaç abi, kaç kaç. Sinan kaç. Kaç Sinan kaç kaç. Geliyor. Sinan. Oh evet. Aferin. Aferin time. Helal bize. Helal. Helal. Hadi tamam başlayalım, yazı yazmayalım hadi. Başla, hazırım ben. Süperdiniz he. Biraz çekişmeli maç oldu. İlk iki tur kaybettik ama bunda kazandık. Dalın abi. Dalmayın dalmayın. Direkt alın kaç, al kaç, al kaç. Oo, karşı takımda yıldız oyuncu var. Aha. Ejder bu arada Ejder çok iyi oynuyor ne? Helal lan. Helal. Ejder'i sevdim. Aha. Abi bak kaç kaç. Canım az canım. Aha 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 vurdum. Aha vurdum. Vurdum abi vurdum. Vurdum. Sıkıntı yok. Aferin. Aha aha. Valla kaybedeceğim diye konuşamıyorum. Aha kaybedeceğim. Aha kaybedeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Ne be ne be ne be ne. No problem no problem. Ah. Alırsın Sinan. Alırsın Sinan bak. Alırsın alır. Aldın mı bizim için çok güzel bir avantaj. Sıkıntı yok Ramazan. Hadi alırsın Sinan. Al. Ah ben alırım. Size ah. Ejder. Ejder. Ejder dal. Dal ona. Sosiye de Sosi Jopi de.
Aha aha vurdum. Vurdum. Vereceğim. Aldım aldım aldım. Canı çok az. Aha. Öldüm. Ejder al verme Ejder. Ya Ramazan işte adı neyse. Helal lan Ejder helal. Ver al. Ben öleyim. Ölüme takımım kazansın yeter. Zaten aha karşı takımda da beraber şu anda taşlar. Al ya, kaybedeceğiz ya yine. Çok güçlüler. Abi. Oha lan. Trenden öldüm ya. Tren iki kere vurdu öldüm. Bu ne ya? Uf, arkadaşlar. Ne oluyor bize ya? Bir El Primo olacak bende var ya. Ben bir savaşçı seçeyim. Doğru düzgün savaşçım da yok ki. Eski hesabım olsa çok güzel karakterler vardı oğlum. Hadi. Başlayalım bari. Neyse ya. Ya gelişeceğiz, gelişeceğiz. Gelişeceğiz. Karşıda işte var. Koş dalın abi dalın. Al Sinan al. Ejder sen savunma yap savunma. Ejder savunma da iyi. Savunma yap. Saldır Ejder saldır. Sinan sen de taş al. Ben de sizi işte adamlara dalayım işte ben de ne yapacaksam artık. Elimden bir şey de gelmiyor ki doğru düzgün benim. Ejder dal sen. Öleceksen bile dalacaksın Ejder. Sinan sen taş topla. Birisi disco yapıyor ya. Aha vurdum. Aha. Vurdum ama geri aldılar taş. Sinan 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 ölme Sinan, ben alırım taş o zaman. Geldim geldim aldım aldım aldım, bir sürü taş aldım. Ya iki tane almışım lan. Aha aha öleceğim. Aha. Tren öldürüyor beni ya. Şu treni kim koymuş Allah'ım ya Rabbim. Şurayı da kapamışlar. Aha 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 aha. Aha. Bak aha yine aha diyorum. Hala gülümsüyorsun. Niye gülümsüyorsun Sinan? Ha evet anladım ben. Aha öleceğim yine. Kaç Ejder kaç. Ejder saklan böyle. Saklan abi saklan. Ejder dalma Allah'ım ya Rabbim sana. Ejder dalma. Ejder. Ejder. <laughs> Ya Ramazan. Dalmayacaksın kardeşim. Saklan. Abi bitti işte. Kaybettik. Kaybettik. Kaybettik abi. Orada Ejder dalmasaydın kazanıyorduk ya. Abi ya. İşte değil mi? O sonda karakter benim çok garip durmuyor muydu? Hadi arkadaşlar son bir tur oynayalım ya. Abi. Ne yazıyorsun kardeşim Ejder? Ne oğlum ya? Tamam. Bay bay. Bay bay Ejder. Ramazan. Ok bay bay. Ok. Bir dakika. Hadi Ejder çıksın. Son bir iki çift karşılaşma yapalım. Bir dakika durdurmam lazım benim. Bir dakika. Evet arkadaşlar çift hesaplaşmada bakalım kaçıncı olacağız. Ya ben zaten şey dedim ya. 3 kişilik olan demin gibi elmas kapmacada iyi değilim. Belki bunda belki ama diyorum ben kesin demiyorum. Belki kazanırız yani. Aa bak yardım et kardeş. Vallahi yardım et. Ölmek istemiyorum ya. Bari bunu da kazanalım be. Kardeşim aferin lan Sinan. Aferin adamsın Sinan. Adamsın. Bak seni şey yapacağım bak. Discord'un varsa gel kardeşim, seni çok iyi bir rütbe vereceğim sana kardeş. Çok şey. Çok güzel şey yapacağım. Bekle sana. Ah. Aha. Aha arkadaşlar. Alırsın be, bak ben iyi oynayamıyorum zaten. Dal kardeşim, dalarım ben, dalarım. Vurdum, vurdum. Vurdum, kaç kaç. Kaç kaç. Sinan aferin lan, senin sayende hayattayız. Gel Sinan, Sinan aferin, iyisin. Abi ay ay içini, ay ay. Aa, kastı ya. Abi oyun gitti ya. Dondu oyun. Donmasın sırası mıydı ya? Arkadaşlar son turumuzu oynuyoruz şu anda. Sonra bitireceğim. Al aferin onu Sinan, al. Aldın sen onu, tamam. Al Sinan yardım et Sinan, Sinan. Alamazdım. Normal bir şey oğlum. Adama bak, adamda şey vardı. Sinan hele adamsın lan. Senin sayende hayattayız ha. Senin sayende kazanıyoruz şu anda. Anam Sinan.
Aa, yine dondu oyun. Aldık. Alırsın kardeşim, alırsın. Bak. Aldık be. Aldık be. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Birkaçında kaybettik. Elmas kapmacada iyi değilim. Demek ki çift hesaplaşmada çok da iyi değilmişim. Çünkü çok iyi şey yapamadım. Ama güzel oynadık. Aferin lan Sinan. Helal, senin sayende kazandık Sinan. Adamsın. Neyse arkadaşlar. Aynen, benim internet gitti. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Bay bay.